Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse altıncı suremiz olan En'âm suresinin yirmi sekizinci ayetinden otuz beşinci ayetine kadar hep birlikte okuyacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz okumamıza inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, daha önce gizlemekte oldukları şeyler, günahlar kendilerine göründü. Eğer dünyaya geri gönderilseler yine kendilerine yasak edilen şeylere döneceklerdir. Zira onlar gerçekten yalancıdırlar. Onlar, hayat ancak bu dünyadaki hayatımızdan ibarettir. Biz bir daha da diriltilecek değiliz demişlerdi. Rablerinin huzuruna getirildikleri zaman sen onları bir görsen. Allah, bu yeniden dirilme olayı hak değil miymiş diyecek. Onlar da Rabbimize andolsun ki evet diyecekler. Allah da öyle ise inkar ettiğinizden dolayı azabı tadın diyecek. Allah'ın huzuruna çıkmayı yalanlayanlar gerçekten ziyana uğramıştır. Nihayet onlara kıyamet vakti ansızın gelip çatınca onlar günahlarını sırtlarına yüklenerek diyecekler ki, dünyada iyi amelleri terk etmemizden dolayı vahha bize. Dikkat edin, yüklendikleri şey ne kötüdür. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Müttaki olanlar için ahiret yurdu muhakkak ki daha hayırlıdır. Hala akıl erdiremiyor musunuz? Bu ayetler ile bir açıklamamızı sizinle paylaşmak istiyorum inşallah. Açıklamamız, Ebu Cehil, Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, biz sana yalancı demiyoruz. Çünkü senin emin ve sadık olduğuna hepimiz kaniyiz. Biz ancak Allah'ın ayetlerini inkar ediyoruz demişti Ebu Cehil peygambere. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duruma çok üzüldü. Allah Teala peygamberini teselli etmek üzere buyurdu ki, Estağfirullah, onların söylediklerinin hakikaten seni üzmekte olduğunu biliyoruz. Aslında onlar seni yalanlamıyorlar. Fakat o zalimler açıkça Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Andolsun ki senden önceki peygamberler de yalanlanmıştı. Onlar yalanlanmalarına ve eziyet edilmelerine rağmen sabrettiler. Sonunda yardımımız onlara yetişti. Allah'ın kelimelerini, kanunlarını değiştirebilecek hiçbir kimse yoktur. Muhakkak ki peygamberlerin haberlerinden bazısı sana da geldi. Eğer onların yüz çevirmesi sana ağır geldiyse, yapabilirsen yerin içine inebileceğin bir tünel ya da göğe çıkabileceğin bir merdiven ara ki onlara bir mucize getiresin. Allah dileseydi elbette onları hidayet üzerinde toplayıp birleştirirdi. O halde sakın cahillerden olma. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi ve bir açıklamamız ile bugünkü okumamızın da sonuna geleceğiz inşallah. Açıklamamız, bu ayetten anlaşıldığına göre mucize göstermek peygamberin elinde değildir. Peygamber mucize ister. Fakat Allah dilerse ona mucize verir, dilemezse vermez. İşte bu durum peygamberlerin doğru söylediklerinin en büyük delilidir.
Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için tekrar yapmamamız niyetiyle, bütün dualarımızın Allah rızasına uygun olarak hayırlısıyla kabulü için, bütün peygamberlerin ruhu için, bütün sahabilerin ruhu için ve Allah'a iman etmiş olan bu dünyadan göçüp giden tüm insanların da ruhu için, Allah rızası için Fatiha suresini okumanızı rica ediyorum. El Fatiha.